Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Yücel Yılmaz'ın gençlere verdiği önemin en büyük göstergesidir bu tesis. 23 Nisan haftası etkinlikleri kapsamında 3 günlük bir turnuva düzenlemiş bulunmaktayız. 3 gün boyunca yaklaşık 1000'i aşkın gencimizi tesisimizde ağırlamış bulunmaktayız. Türkiye'nin her yerinden gençlerimiz turnuvalarımıza katılarak bizleri onurlandırdılar. Zula, FIFA 23 ve Valorant oyunlarında toplam 55.000 TL gençlerimize ödül vermiş bulunmaktayız.
Ben kazandım ama arkadaşımız da bayağı iyi oynadı yine. Hakkını vermek lazım.
Güzel bir maçtı yani, zevk aldım.
Ya bence gençler için bayağı önemli bir merkez. Balıkesir'de böyle bir fırsat, yani başka bir yerde parayla bulamazsın bunu. Bunu bedava sana sunuyorlar. Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı'na teşekkür ederim bu merkezi yaptığı için.
Öncelikle böyle bir tesis Türkiye'de ilk olduğunu duydum. Yani yurt dışından insanlar gelip bu tesisi bayağı öngörmüşler. Projelerini ve benzeri alındığını duydum. Yani belediye başkanımıza teşekkür ediyorum.
<laughs> Yücel Başkanım, sizi çok seviyorum.
Bugün birinci oldum. Çok mutluyum. Çok güzel bir ortam hazırlanmış. Bunun için Balıkesir Belediyesi'ne teşekkür ederim.